Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidil murselin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allah'a hamdü senalar olsun. Sevgili Peygamberimize de salatu selam olsun. Cenab-ı Mevla her bir kardeşimizden razı olsun. Değerli kardeşlerim, önce tüm Müslüman kardeşlerimizin Ramazan-ı Şeriflerini tebrik ediyorum. İçinde bulunduğumuz bu zor günlerin bir an önce son bulmasını Rabbimden niyaz ediyorum. Allah Teala sıhhatimize, vücudumuza, aklımıza, ahlakımıza ve gönlümüze zarar veren her türlü virüslerden hepimizi muhafaza etsin. Daha sağlıklı, mutlu, huzurlu günleri hepimize en kısa zamanda iade etsin inşallah. Değerli kardeşlerim, bugünkü sohbetimizin konusu Ramazan orucunun farziyeti ve fazileti hakkında olacaktır. Cenab-ı Mevla Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurmuştur. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu kütübe aleykumus siyamu kema kütübe alellezine min kablikum leallekum tettekun eyyâmen ma'dudat. Ey müminler! Sizden önceki ümmetlere farz kılındığı gibi günahlardan arınasınız diye oruç tutmak size de farz kılındı. Oruç sayılı günlerdedir. Bu ayette orucun Hazreti Adem'den Hazreti Muhammed'e kadar bütün insanlara farz kılındığını anlamış oluyoruz. Değerli kardeşlerim, dini terimde savun olarak ifade edilen oruç kelimesinin anlamı müminin ibadet niyetiyle imsak vaktinden iftar vaktine kadar kendisini yeme, içme ve nefsani arzulardan alıkoymasıdır. Değerli kardeşlerim, oruç evrensel bir ibadettir. Yani bizim peygamberimizden önceki ümmetler zamanında da oruç tutulmuştur. Ramazan orucu bir ay süreyledir.
Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'inde şöyle buyurmuştur. Femen şehide minkumuş şehre felyasumhu. Artık sizin sizden kim Ramazan ayına ulaşırsa oruç tutsun. Değerli kardeşlerim, Allah Teala bu ayetlerle Ramazan orucunu Müslümanlara farz kılmıştır. Ancak Ramazan orucu sağlıklı ve mukim olan insanlara farzdır. Bu hususta Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurulmuştur. فَمَنْ كَانَ مِنْكُمْ مَرِيضًا اَوْ عَلَى سَفَرٍ فَعِدَّةٌ مِنْ اَيَّامٍ اُخَرٍ. Sizden her kim hasta ya da yolcu olur, orucunu tutamazsa daha sonraki tutamadığı günler sayısınca, sayısınca başka günlerde oruç tutar. Cenab-ı Mevlamız ayeti kerimesinin devamında şöyle buyurmuştur. Ve alellezîne yutîkûnehu fidyetun ta'amu miskin femen tatavva'a hayran fehuve hayrul leh ve en tesûmû hayrul lekum in kuntum ta'lemûn. Oruca güç getiremeyenler, yani yaşlılık veya tedavi edilemeyen bir hastalığa yakalanmış olanlar bir yoksul doyumu fidye verirler. Bununla birlikte kim bir hayır yaparsa bu kendisi için daha hayırlıdır. Eğer bilirseniz oruç tutmanız sizin için daha hayırlıdır buyurulmuştur. Değerli kardeşlerim, orucun faziletiyle ilgili sevgili Peygamberimiz de şöyle buyurmuştur. İnne fil cenneti baben yukalu lehu reyyan yedhulu minhu saimun yevmel kıyame la yedhulu minhu ahadun gayruhum yukalu eyne saimun feyekumun la yedhulu minhu ahadun gayruhum feiza dehalu uglika felem yedhulu minhu ahad. Cennette oruçluların girişine ayrılmış olan Reyyan kapısı vardır. Oruçlular nerede şeklinde çağrı üzerine onlar bu kapıdan girerler ve sonra bu kapı kapatılır. Başka hiç kimse oradan giremez buyurmuştur. Başka bir hadis-i şerifinde ise sevgili Peygamberimiz men sâme ramazâne imanen ve ihtisaben gufire lehu ma tekaddeme min zenbi. Ramazan'ın faziletine inanarak ve mükafatını umarak oruç tutan kimsenin geçmiş günahları bağışlanır buyurmuştur sevgili Peygamberimiz. İzâ câe Ramazanu futihat evvâbul cenneti ve gullikat evvâbun nâre ve suffidet şeyatîn. Bu hadis-i şerifte de ise sevgili Peygamberimiz şöyle buyurmuştur. Ramazan-ı Şerif geldiğinde cennet kapıları açılır, cehennem kapıları da kapanır. Bütün şeytanlar da zincire vurulur buyurmuştur.
Başka bir hadisi şerifinde ise sevgili Peygamberimiz küllü amel ibni Adem yudâaful hasenetu bi aşri emthaliha ila seb'imiyeti zı'fin illa savme fe innehu li ve ne eczi bih. Peygamber Efendimizin ifadesiyle şöyle, bu, bu hadis-i şerifte şöyle buyurulmuştur. Adem oğlunun her ameline kat kat sevap verilir. Bir iyilik on mislinden yedi yüz misline katlanır. Oruç hariç. Adem oğlunun her ameli kendisi içindir. Oruç benim içindir. Onun karşılığını ben vereceğim buyurmuştur Peygamber Efendimizin ifadesiyle Cenab-ı Mevlamız. Değerli kardeşlerim, insan oruç tutarken bazen de yanılarak yemek yiyor veya su içiyor. Bu birçok bazı insanların başına böyle hadiseler gelmiş bulunmaktadır. Peygamber Efendimiz de aleyhisselam bu konuda şöyle buyurmuştur. İzâ nesiye ahadukum fe ekele ev şeribe felyutimme savmehu fe innema et'amehullahu ve sekâh. Sizden biri oruçlu iken unutur da bir şey yer veya içerse yine de orucuna devam etsin. Zira onu Allah yedirmiş veya içirmiştir buyurmuştur. Değerli kardeşlerim, sevgili Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam sahurun fazileti hakkında da şöyle buyurmuştur. Tesahharu fe inne fis sahur bereke. Sahur yemeği yiyin çünkü sahurda bereket vardır. Faslu ma beyne siyamina ve siyami ehlil kitap ekletus sahar. Bizim orucumuz ile ehli kitap arasındaki fark sahur yemeğidir buyurmuştur. Sevgili Peygamberimiz iftarla ilgili de şöyle buyurmuştur. La yezalun nasu bi hayrin ma accelul fitr. İnsanlar iftar için acele ettikleri sürece hayırdadır. Ehabbe ibadi ileyye a'celuhum fitren. Peygamber Efendimizin ifadesiyle gene Cenab-ı Mevla bu hadis-i şerifte de şöyle buyurmuştur. Kullarımdan bana en sevgili olanı orucunu açmakta acele edendir. Neden böyle acele edilmesini Peygamber Efendimiz istiyor? E, veyahut da bu hadis-i şerifte de neden böyle buyurmuştur? Çünkü insan aç olduğu için sabahtan akşama kadar aklı daima yemeğe takılmış olur. Veyahut da çok susamış olur. Orucu kıldığı zaman, e, namazını kıldığı zaman eğer ona namaza yönelirse aklı yemeğe kalacaktır. Namazın huşu dediğimiz asıl ruhu ortadan kalkacaktır. Onun için sevgili Peygamber Efendimiz mutlaka Ramazan'da iftara acele edilmesini bizlerden istemiştir. Değerli kardeşlerim, Şimdi de oruçla ilgili bazı terimlerin manalarını sizinle paylaşmak istiyorum. Birincisi imsak vakti. Oruca başlamak vaktidir. Yatsı namazı vakti çıkmış, sabah namazı vakti girmiş demektir. İftar vakti ise oruç yasaklarının sona erdiği vakit olup güneşin battığı ve akşam namazının girdiği vakittir. Fidye ise oruç tutmaya gücü yetmeyen düşkün ve yaşlı kimseler ile iyileşme ümidi olmayan hastalar Ramazan ayında her gün için birer fidye verirler. Fidyenin miktarı her gün için bir fakir doyurulmasıdır. Ramazan'ın başında, ortasında veya sonunda verilmesi mümkündür. Fitre ise Ramazan bayramına kavuşan, Ramazan bayramına kavuşan bir Müslüman dini ölçülere göre zengin ise kendisi ve velayeti altındaki kimseler için fitre verir. Dinen mali bir ibadettir. Fitrenin miktarı da fidyede olduğu gibi bir fakir doyurulmasıdır. Bayramdan önce verilmesi gerekir. Değerli kardeşlerim, bugünkü sohbetimizi bitirirken sizlere sevgi ve hürmetlerimi arz ediyorum. Allah Teala oruçlarımızı, hayır hasenatlarımızı ve tüm ibadetlerimizi kabul etsin. Ramazan'ın feyiz ve bereketi hepimizin üzerine insin inşallah. Allah-u Teala bütün kullarına, insanlara iyilik ve güzellikler nasip etsin. Ebediyete intikal eden bir cümle geçmişlerimize, şehitlerimize rahmet etsin. Hasta olan kardeşlerimize acil şifalar versin inşallah. Allah'a emanet olun. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum.